Ben Hatay Dört Yol Altınçağ Mahallesi Sulama Kooperatif Başkanıyım. Osman Karapür ismim. Su olmadan önce buğday ekiliyordu. Millet narinceye döndü. Zepsemiz var, zeytin bahçelerimiz var, işte narinciye bahçelerimiz var. Bizim su sıkıntılarımızdan dolayı kuyu talep ettik. Sağ olsun, Allah razı olsun. D S İ müdürlerimiz, yöneticilerimiz, milletvekillerimiz bize yardımcı oldu. Giden sene iyi değerlendirdik. Bu sene de inşallah önümüz açık gözüküyor. on beş bin dönüm narince ekonomiye kazandırıyoruz. Vatandaş rahat sulasın diye biz bu hizmeti alıyoruz, inşallah alacağız. Vatandaşlarımıza bol kazançlar diliyorum. Yöneticilere Allah razı olsun diyorum. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Her kişiye bol kazançlar versin. Hayırlı rızıklar versin. Her kişiden Allah razı olsun.